Ne yaparlar?
Götümü sikerler abi.
Oğlum ben seni kurtaracağım lan.
Sikerler abi.
Ben kurtaracağım oğlum seni. Sen rahat ol.
Abi çok hızlı geliyorlar abi. Sen hemen yayın açtın mı amcık?
Ha şimdi tabii lan.
Oğlum o zaman desene götümüzü mötümüzü ortaya koyuyoruz.
Hı, ne güzel işte. O yüzden tekrarlattım zaten.
Olmuyor öyle.
Birinin interneti bok.
Ben seni bir 1080p'den 160p'ye çekimde amına koyayım. Elinle kamerayı kapatma. Şapala indiririm o keline ha. Dandiri dandiri diri bam bam.
İzliyor musun?
Ne yayını mı?
He.
Getirezak. <laughs>
Yavşak.
Oğlum benim ilk maçım var ya. Tokatlayacaklar beni.
Ya ağlama ağlama. Ağlama.
Ne alaka yarra.
Ağlama ağlama.
He, en iyi sensin he. He amına.
Bak aynısı değil mi kanka?
Sen gel benim yanıma gel.
Bak bak aynısı değil mi, gel.
Gel be. Siktir et, gel benim yanıma gel. Biz beraber tutak. Viper var.
Kanka ben yukarıdayım. Buradan girerlerse vururum. Şuradan girerlerse de vururum.
Sen bilirsin orada götünden sikmesinler de.
Smoke geldi buraya.
Viper duvara geldi.
Viper kapatacak buraya, atladım.
Döndüm A'ya.
Evet canım ya.
Can lazım Sage.
Abi 87.
Helal. Art önünde. Vur lan onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal sana.
Haddini bil.
O hiç bu kadar yakın beklemedim adamı ya.
Nasıl olacak bu işler abi?
JT'nin son site'de görünce daha adam bekliyordur dedim.
Infoyu tam zamanında verdik, görüyor musun adama?
Tik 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 tik. Siktik siktik. Tik tik. Herkes çekiyor çatır çutur.
Buradan buraya zıplanıyor mu lan? Oh.
Nereye?
15 can gitti amına.
Sage.
Efendim abi.
Aynen.
B var. B'ye duvar
Deadlock abi var mı?
Şimdi dikkat.
geldi.
Ben de kapatıyorum. Ne kalmışlar herhalde.
Sage 110.
Abi B var.
Reyna 33.
Kapattım sana.
Oynuyorlar mı oğlum oraya?
Geri dönebilirler. Midi bırakmayın.
Var burada.
Abi girdiler.
Yok, duvar kurdu, kuruyor.
Solda solda.
Reyna solunda birim.
Smoke smoke.
Oy
Helal.
Helal.
nasıl çevirdim lan onu?
Sağlık abi.
Siktik la. La siktik la. La siktik la.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Eğimi bir çevirmişim Yunus.
Ben de o smoke'un oraya eğimi bir çevirdim var ya. Çatırt diye oturtturuyordum sen oturtturmasaydın.
Reyna'ya vurdun mu?
9 vurmuşum.
<laughs>
<laughs>
Onu nasıl vurdun amına koyayım?
Spectre ile uzaktan kanka bir gövde büyük ihtimal.
Dur şuraya çıkayım da şuradan
Black kalmışlar.
bir vurayım. Bura var.
Bir de dikkat.
Kanka can var mı ya?
Eksi 63 Gekko.
Amına koyacağım. Bunlar niye ölmüyor ya? Abi 55 yedik Viper.
Neredeydi?
Oranın altındayım.
127 ya, can çekecek.
Yukarıda Spectre var.
Manyağa bak lan.
Lan bu arkada mıydı amına koyayım ya?
Oğlum ne ara geçti lan?
Yok oğlum orada değildi lan.
Ben adam o taraftadır diye direkt oraya aim koydum da.
Ya midden dolan geldi.
Buradaydı kanka da midden o kadar hızlı dolanamaz ya.
Yok abi, midden dolansa sesini duyardım ya.
Abi bence sen atlarken shift'le gidiyordu zaten bir de.
Midden dolanması imkansız amına koyayım.
Kanka demek ki direkt buraya oturmuş.
Abi şey daha sonra öldü ya bizim adam.
Bizim adam ben atladıktan sonra öldü zaten.
Operatör aldıysan oradan durma amına koyayım.
Oğlum dur ya. Rahat ol.
Var abi orası.
Geliyoruz.
Kalabalık.
Oynuyor, gelelim mi oraya? Gelirler mi?
Gelirler abi.
Manyak mı oğlum bunlar?
Kapattım sarıyı.
Seyit can var mı Seyit?
Emre, Yiğido sen dön bence kanka.
Ben dönüyorum.
Döndürebilir.
Seyit can yok mu?
Var abi.
Eyvallah.
Mide bir bakıyorum.
Var var mid. Dönüyor.
Burayı kuruyor.
Helal.
Helal.
A'da düştü.
Sol yakın.
Ultim var benim.
At körünü, at körünü.
Aa, atamadım. Aman.
Havadan C'ye at ya, sıkıntı yok.
Eksi 80 Reyna da can çekti.
Sağ ol.
Elinize sağlık.
Sağ ol.
Geber.
Sen bana bir silah çek.
Benim ultim varken rotate'i ona göre oynayalım. Hani kuran adamı falan çekerim ben direkt. Vuracağı yer belli ya.
Aha, okey.
En azından onlar da şeyden, kozadan çıkarmaya çalışırken yerleri belli olur.
Midi kapatmaya gerek var mı abi?
Yok ya, yok yok.
Tamam.
Mid oynamıyorlar, ben bakıyorum zaten.
Yunus bir tane entry alıyorum kanka, sonra buraya bakıyorum, okey.
Yukarıdan da geliyorlar, dikkat et ha.
B bu var abi.
Sen kal istiyorsan ben dön.
Birim midde kalsana sen.
Mid mi var? Helal.
Helal.
Dön kanka, buraya durma. Eksi 40.
Bir düşman kaldı.
Az siktir, vuramadım midde. 40 vurdum, alacak Vandal'ı.
Vay anam.
Gösterme, oynama kanka, oynama üstüne.
Gitme abi, gitme abi.
Mid'e dikkat et abi.
Son 30 saniye.
Var be, patlayabilir. Helal.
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 Eyvallah.
Katliam görmedim. İşte teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Sage o kadar parayı nasıl yaptın? Herhalde ölmüş ha Sage.
Hmm. De para yok amma.
Ben de bilmiyorum ki.
Ya geç otur, pozisyon al pozisyon.
Burada duvar.
Abi var ha.
Aşağı var.
Eksi 120'de Sage.
Ya.
Sıkıştık vallahi orada.
Kapattı burayı.
Reyna önünde.
Yerleştirildi.
O da burada abi.
Yukarıya çıkmış olabilir.
Art arkanda.
Sol arka.
Düşman kaldı.
Backside tarafı.
Helal helal.
Otur orası.
Abi nerede?
Kanka şurada benim AWP'm var, alsana ya. Şurada. Arkada arkada. Pikime bak, pikime bak.
Kim istedi abi?
Ben ha. İste kanka.
Fena.
Bir de 6K param var, bir de üstüne harcam utanmadan.
Eyvallah.
İstesene sen Sage'den. <laughs>
Sage atsana kanka bunu.
Birini iste sana Sage alsın ya.
Az önce şuradan pikleyen yoktu kanka ya. Pikleyen olsaydı ilk onu vuracaktım.
Vardı, Reyna vardı da ben 120 vurdum.
Var mı abi ses?
Hadi be ulan duvardan yedim ya.
Dön kanka dön ya.
B B B B %100 info. Ya amını sikeyim, Q atarken vurdu ya. Orospu çocuğu.
140 vurdum. Helal. Ultim var.
Helal.
Çok iyisin.
Tam Spike sizde.
Ha siktir.
Kör atabilir.
Soldaydı.
Helal.
Helal.
Ne yapıyorsun lan?
Operatör kalsın lan, niye şey yapıyor?
Alın.
<laughs> Ben bir tabancayı hak ettim kanka.
Abi oyunda sona kaldığında bir elin kolun götüne giriyor kanka. Ama roundu kazandığında. Bir sikko sikko hareketler, bir şeyler.
Abi duvardan ES'ydim.
Değil mi? Değil mi?
Biz duvardan vurduk mu adamı 82 vururuz amına koyayım.
Bir herkes seni izliyor ya kanka.
Adam bizi öldürüyor ya.
Bir hareketlere giriyor kanka.
Bir tuhaf bir şey yapasın geliyor yani. Bak bak benziyor muyuz? Bak bak benziyor muyuz?
Bak sana pik göstereyim mi? Gel gel şuraya geç bak buraya.
He. Ben Killjoy aldığımda yapıyordum kanka. Şuraya kuruyordum tareti. Var bura.
Ben baitledim, sen vurursun.
Bir de dikkat.
Aa var abi.
Bir düşman kaldı.
O da burada. Reyna Heaven'da herhalde.
Neredeydi lan?
Lan tam mermim bitti. İyi ki vurdum. Vallahi vuracak diyordum.
Heaven'da ya da mid'de. Bir de yücelik değil mi karşısı?
Evet.
3 tane yücelik gördüm.
Yok ya, geçen sezon yücelik. Geçen ben de yücelik diyorum.
Ha.
Eğimini koy eğimine.
Ya kanka yeter daha adamları vurmaktan sıkıldım ya.
Amcık sanki çok vurmuş ha.
En az ölenim oğlum. Ne oldu karım?
Çok mu vurdun?
Yatağı mı?
Var abi burası.
Midi bıraktım.
İyi dömide geçsene.
Mit var, boru girdi.
Mid var bir tane. Bir tane mid var.
Boru girdi. İki tane girdi.
İki tane var. Birim kör atarsa uzaklaş kanka, ben cross.
Sage bak orada sensör var. Ateş edersen yakalanırsın sen de.
Ya siktir git.
İçeride mi dışarıda mı?
İçeride içeride.
80 abi, Viper 80 mid'de. Low HP alırsın.
Duydum amına koyayım seni. Hıyar.
Helal.
Hayatlarını bari bana versin.
Böyle birbiriyle kontak oynayan takım hiçbir zaman oyun kaybetmiyor ya kolay kolay.
Lan. Maşallah de kanka.
Maşallah maşallah.
Abi B oynuyorlar.
B mi?
Kalabalıklar. Aynen.
A lan A.
A'dır lan orada. B'de biz varız. B'de kimse yok.
Ha A pardon. Ananı. Abi ya vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar.
Vurmuş lan yukarıda.
Aha.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ya eğilme 120 ya. Delireceğim şöyle eğiliyorlar ya. Şaka gibi ya.
Açarım bebeğim. Sen niye gidiyorsun yatağa ya?
Vandal nasıl?
Bu bendeki mi?
Ha.
Kanka AP skin olan var mı ya? Bunu atayım, bundan sıkıldım artık.
Var, bende var.
Varmasam mı?
Ha? Biraz bokunu çıkartak kanka. Hak etmedik mi? He?
Ya kanka gören de var ya.
Hak etmedik mi?
Ettiysem eyvallah.
Oo, saksolu şey AP.
Abi burası oynuyor.
Geliyorsun. Ulti atamadım lan daha Yunus.
Ben de atamadım.
Ananı sikeyim ya. Abi 119 Sage, 60 Jett, Reyna 90.
Dönüyorlar galiba.
Oynuyor mu hala?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sen kalmayacak kanka.
Spike B'de düştü.
Abi geçmiş adam.
Bunu ısrarla oynuyorlar ya.
Az siktir, sol geçmiş. Bir sol bir sağ.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal abi, elinize sağlık.
Koş koş saksıya koş.
Aa,
Ne çekeceksin abi?
Taraf değiştirmeden önce son.
Saksı çekeceğiz abi.
sen mal mısın?
<laughs> Niye? Niye lan?
Öyle sordum.
Mid ya da A oynarlar gibi.
Öyle sordum.
4 vurmuşum lan sen, ne alıyorsun? He, ne alıyorsun?
Canım azdı ama.
Ya yürü lan, baktım canına. Patlasa bile belki ölmezdin amına koyayım.
Viper'a 140 vurmuşum ultiyle la. Bir sıkıştırdım bunları var ya. Öf. Çatır çutur patır kütür.
Allah Allah.
Tabi tabi tabi.
Abi A var.
Mid var bir tane.
Aa nerede var lan?
Bir tane de B var.
Ha bak.
A yokmuş lan, pardon.
Kanka beni kaldırır mısın?
Vallahi duymamışım.
B girdi. Gekko girdi B'ye.
Lan. Tüpteydi.
Bıraksana gelsin.
Gelmez ki. Onlar B'ye gider kurarlar.
Spike yerleştirildi.
Ya.
Sage ölseydi <laughs> olmaz öyle.
Aş.
Çok oyalandım biliyor musun ben?
Evet.
Koş otur otur otur.
Koş koş koş.
Yarısını yarısı.
Nasıl?
Helal size be.
Öyle. Ya.
Çözsen çözer misin var ya.
Eşek amına koyayım şeyden midden.
Çözsem çözerdim de abi bilerek.
Aynen aynen iyi yaptın boşver. Garanti almak her zaman iyi.
En temizini oynadı.
Hı hı.
Oğlum FF vermiyorlar hala ya.
Verirler şimdi ya. İlk eli alırsak verirler direkt zaten.
Daha iyi ya.
Diyor ki mermiler gıdıklıyormuş.
Kırdın mı lan onu kardan adamı?
Yukarı kırmışlar lan, ben de ona baktım. Onu yazacaktım şimdi karşı tarafa.
He.
Bak buraya ateş ettim ben, görüyor musun? Bak.
Tamam hadi öyle olsun.
Ben de seviyorum o kardan adamı vurmayı.
<laughs> Evet ben de her ay bakıyorum burada Icebox'taysan.
Kanka seriden B oynayalım mı? A vektör o götler. Veya mid oynayalım.
Bence de ya.
Olur.
B akar B akar.
Kuruyacaklar.
İlk flash'ı atıyorum Reyna. Ya nerede kaldı ya?
Hadi birim hadi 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 hadi.
Abi Heaven var. Şu üst var.
Can lazım.
Bura açık ha.
Ananı.
Sarı.
Reyna geldi 30 sol tarafta.
Gekko 85.
Bir Heaven'da.
<coughs> Gekko bir can. Ha ölmüş.
Abi TP'nin orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
O da iyi kanka. Aldın ya Yunus. <laughs> Mal oldu ya. Helal lan sana.
Çok iyisin abi. <laughs> Eline sağlık. Sinirlenmiş Reyna.
Kudurdu kudurdu.
Fena.
Sayı. Böyle devam edersek bu iş bizde.
Hızlı girelim kanka. Mid mi rushlıyor?
Yo.
B'de 2 vardı. Gekko geliyor. Girişe dikkat edin.
Arkaya bakıyorum.
Gekko burada bir yerde.
Backside'de smoke içi.
Arka gelmiyordu ya.
Yok,
Yukarıda yukarıda.
İkisi de B'deydi onların.
Bir yerde.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Elinize sağlık abi.
Bir şarjör boşalttım üstüne.
Adam çok iyi öldürdü lan ayaklarına sıkarak.
Bir şarjör boşalttım adama. <laughs>
<laughs> Gördüm gördüm. Adam taklattı.
Yok mu kolay oldu ya.